Abone olmayan bana neden çıkmadı be? Kanka vardın da bir ara.
Bu arada bir kişi nasıl girdi? Şu Joseph oraya nasıl gitti abi? Bakar mısın bir?
Amına koyayım. Elimde fazla kod olsa vereceğim. Allah belamı versin vereceğim bak.
O şeye mi takıldı? Gaza mı takıldı?
Oğlum burada takıla, takılamıyorsunuz. Bak burada takılma yok. Sen nereye takıldın ya?
Abi oyunda tek takılan insan. <laughs> Abi bak dört yüz on beş kişi var webde. Sadece oyunda takılan tek insansın ya. Yani nasıl
A C yok, onun A C'si var beyler ona göre. Ama itemleri bayağı zayıf. İşte şimdi işler değişir. Bana malis atmayacaktın kanka. Ben de sana tor açarım o zaman. Ya da tor da atmıyorum. Sadece atak kırma açacağım. Bu adama malis atarsam kalbim kurusun, tamam beyler. Aha. Az daha ölüyorduk lan. Ne güzel oynuyorsun sen böyle. Bak bu adama malis atmıyorum. Tak tak uçan yetmiş iki.
Düştü sandım o alttan skeleton belt geçmiş.
Harbiden. <laughs>
Bir an elim ayağım titredi böyle bir görünce.
Baba, baba.
Yok mu T K'dan bir Opel Earring almanız? Warrior'lar ihtiyaç duyuyor.
Abi sen şuraya bir tane Fero atsana ya. Ya da Virgin atsana. <laughs> Ter tertemiz yok etsinler şurayı.
Hayda.
Bir anda mesela şöyle düşünsene, pat diye Virgin geliyormuş.
Gelsin gelsin bir anda hadi. Tam tam şuraya bir anda
Umurumda
Yani gelsin.
gelsin abi.
anda.
Bir anda gelsin Virgin abi.
Süperi kapatırsam olmaz kanka.
Lobo lobo aynen.
Alev oldu. Burası beyler alev aldı. Görüyorsunuz işte Kinar boş şeyleri gitti Ares attı. Dolular burada abi.
Ya ne alakası var?
Hayda. Hayda.
Ya Ares, Ares'in ihtiyacı yok.
Bak Lobo bak görüyor musun?
Yeni sunucular.
Nasıl, nasıl atıyor görüyor musun? Bak Lobo pendantlar, P P'ler falanlar. Bir leset atsana şuraya bir on tane.
Kardeşim hep yeni sunucularım yani. Bu mu yani?
Bir leset atsana ya.
Les mi atayım?
Evet leset leset at leset at. Chitin Shield gelecek bak artı sıfır. Yalnız gene
Hayda.
Hı hı. Herkes sağa sola kaçıyor. Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Bir kişiyim lan. Hayır, bana niye malis attın ki sen şimdi? Bana niye malis attın kanka? Sen niye geldin buraya?
Adam kuryanı kesti ha.
Ne kuryan kim?
Bilmiyorum ki bir tane kuryanı alan.
Yani şey, Def
Bol bol bol. Monumente koş.
Ha, def kuryan.
Monumente koş.
İzin almış mı ya kuryan oynuyor?
Vay. Sormak lazım.
Dure.
Gel lan buraya. Demin siz beni orada insan içinde şey yaptınız değil mi? Orada kalabalık var diye bir şey ye tek ye. Ee, orada böyle kalabalıkta yakaladınız. Tenhada geldi Wojtek.
Oho. Geliyor bak, drop geliyor. O değil de o kadar boss attın hiç drop çıkmaması.
Evet, olsa- Ama ayarlı zaten.
Nasıl ayarlı?
Ha, ya, bu, bu bizim attıklarımıza düşmüyor diyor.
bunlar- Bunlar dropsuz kod.
Ya abi şu an beyler sizle dalga geçiyor bak, öyle bir şey yok. <laughs> Hepsinde drop çıkıyor.
Yürü bakayım. Önümüzde karusuk ya aman. En sağ topluyor. Koş sağına. Sollu yürü, sollu yürü benle. Sollu yürü, gördün önünü. Dön şimdi sağına altmışlarla koş iki. bir. Vur altmışlarını. Hepsi bizde. Ferik beş at sonra. yetmiş de vur ya da fark etmez. Z'den tek de.
Kür aldım çık.
Azura vur.
Devam edin.
Asas asas. İzzet'e zorluyorlar.
Geldim.
<laughs> Malisi.
Z
Malisi o Volkan. Solda kalan lideri süperli için.
Kırık.
Hemen Z B'li.
Full zehirli.
Volkan'a kür attım ben. Dayan Volkan. Attım on pot bas.
Volkan üstü kör.
Attım bir on daha Volkan'a. Devam et. Tepeyi tara. Billy atsa vur. Torlu tepe. Tara tara Prius gez en arkadaki. Volkan'a bir kür daha attım. Çoğu pot bas.
Saddam şey lan ölüsünü çektim adamın.
Volkan'a kür attıydım. Gir gir gir.
Tüh be.
Tara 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 tara.
Olimpiya ile atlatamadı adamlar.
He, haliyle.
Aha. Aha.
Drop, drop,
Drop, drop, drop.
Rock geliyor.
Aha, aldılar.
Çok güzel.
Vallahi aldılar.
Chicago, Chicago'lu Panda.
İki kişi aldı adamlar.
Destiny son üçte.
İlk üçümüz, evet son üçümüz belli oldu.
Happiness bu yapmaz bak.
Derken şu an Happiness, Happiness direkt uçtu.
Girdi.
Oo bak Destiny de öldü.
Destiny öldü.
Şu an- Happiness
Hepsini öldürdü orada.
Ve Happiness kazanıyor.
kazandı. <laughs> Vallahi Happiness kazandı.
İnanılır gibi değil yalnız o arada.
Adam fena yılanladı be.